Siparişime yeni bir ürünü nasıl ekleyebilirim? kitapyurdu nokta com üyelik hesabınıza giriş yapın. Önceden verdiğiniz siparişinize eklemek istediğiniz ürünü öncelikle alışveriş listenize ekleyin. Ana sayfanın üst kısmında bulunan sipariş takibinden siparişlerin bağlantısına tıklayın. Sipariş geçmişinizden ürün değişikliği yapacağınız siparişinizin sağ kısmında yer alan kalem ikonuna tıklayarak gerekli değişiklikleri yapabileceğiniz ekrana ulaşırsınız. Siparişinize eklemek istediğiniz ürünü sayfanın sağ tarafında bulunan alışveriş listemden işaretleyip seçilenleri şimdi al bağlantısına tıklayarak sepetinize ekleyebilirsiniz. Ürün ekleme işleminizi bitirdikten sonra satın al butonuna tıklayarak kargo ve fatura adreslerinizi girdikten sonra devam butonuna basabilirsiniz. Kargo ve ödeme metotlarınızı da seçtikten sonra istediğiniz güncellemelerin yapıldığı siparişinizi onaylayabilirsiniz.